Mecnun'du değil mi lan senin adın?
Mecnun mu? Abi aşk olsun, 450 kilometre yol geldik kucak kucağa. Niye böyle olduk şimdi?
Ne bileyim ben. İnsan vitesin üstüne gelince bir tuhaf oluyor tabii. Değil mi? Sen bu Ahmet'i tanıyor musun lan?
Kendisi benim yaşam koçum olur.
Ha.
Yaşam koçu.
Evet abi.
Neyine koçluk ediyordu?
Abi şimdi yanlış anlamazsan ben bir kızı seviyordum da. Zaten bu kendini zorla tutturdu. Ben unutamıyordum Leyla'yı. O da işte benim unutmam için bana yardımcı olmaya çalışıyordu. O sebepten böyle girdi araya. Ben de boş bulundum, tuttum kendisini. Olay o yani.
Senin birini sevmen için koçluğa mı ihtiyacın var yavrum? Ha, tek başına sevemiyor musun sen?
Evet, çok doğru bir soru ama işte Leyla'yı unutamıyordum ben. Anlatabiliyor muyum? Unutamadığım için...
Hem de çok Leyla.
Nasıl abi anlamadım?
Ahmet diyorum, Ahmet. Ahmet'i tanıyor musun sen?
Abi demin de söylediğim gibi kendisi benim yaşam koçum olur. O kadar yani Leyla'yı unutmam için bana önerilerde bulundu. Ben de onu yerine getirmeye çalıştım. Mevzu bu yani.
Bu Ahmet de bir manyak abi ha. Seda'yı da Hakan'a bırak demiş.
Nasıl? Ne demiş? Amirim, acaba bu herif Seda ile Leyla'nın arasını mı yapmaya çalışıyordu? Bir düşünün buna bak.
Şunu görüyor musun lan?
Evet, dedemin sopası.
Hı. Bu dedenin sopasını sen alabilir misin oğlum?
Abi hakikaten alayım onu ya. Dedem içeride perişan olmuştur.
Bunu alabilirsin sen yani. Yani bununla aşk yaşayabilirsin yani.
Oo. Anladım.
Seda kim bilmiyorum ben amirim.
Bak bak. İyi bak la, bunu Ahmet'in evinde bulduk bak. Bu krokinin üstünde sizin isimleriniz yazılı la.
Evet.
Bu Erdal Bakkal sen misin?
Evet benim. Ama yani adı Erdal olan tek bakkal ben değilimdir herhalde.
Hı. Ama bakkalın adını Erdal koyacak tek dallama sensin.
Olabilir de bu benim el yazım değil amirim.
Kimin eli yazısı bu?
Bu yani kimseyi ben şey yapmak istemem yani günahını almak istemem de bizim bir Yavuz var. Hırsız. Hırsız haydut. Yani sağlam ayakkabı değil. Yani bir ona bakın derim ben. Çünkü bugün hırsızlık yapan yarın adam da öldürebilir değil mi? Siz bir ona bakın abi.
Sana mı soracağım lan? Kime bakacağım ben? Sana mı soracağım lan?
Lan elimde kalacak şimdi bunların hepsi ne? Siz nereden geldiniz lan? Siz hangi dünyadasınız lan? Ha?
Biz amirim...
Konuşma!
Oğlum Ahmet'i öldürme planı mı yaptınız lan siz?
Erdal o, Erdal. Bakkal o, bakkal var ya, Erdal Bakkal var ya, o yapmıştır. Kesin, kesin itmiştir adamcağızı. O sağlığında, rahmetlinin sağlığında hiçbir biçimde anlaşamamışlardır. Hep sorunları vardır. Eline sıktı ya. İnan eline sıktı. Direkt eline sıktı yani. Gerçi boncuk atardı fakat bu çıplak ete gelince çok çok can yakıyor. Bir ona bakın diye düşünüyorum.
Sen ne anlatıyorsun lan?
Ben işte Ahmet'i Erdal inşaattan itti diye duyum olarak aldım ben onu. Duyum olarak var yani.
Nerede?
Aldım. Yerin kulağı var diyorlar ya yani.
Yok yok yok, onu söylemiyor yani. Yani nereden ittin diyor yani.
Kağıthane'den aşağı inerken şey var, Hacı Bakkal var. Aşı boyalı evin karşısındaki kaba inşaatın olay yeri olarak.
Lan madem bir şeyler biliyorsun niye saklıyorsun lan bizden?
Yok.
Sen hangi tarafı tercih edersin lan?
Biz doğma büyüme Avrupa yakası amirim, İstinye tarafı, Kireçburnu'na yakın şey.
Avrupa tarafı.
Evet. Çatallı.
Nasıl?
Ne bu? Ya İskender mi yaptı diyor, ne diyor?
Ben bir şey demiyorum. Benim ağzımdan laf alamazsınız.
İskender mi yaptı lan?
Ben bir şey demiyorum amirim.
Allah.
Bak la bak, bize isim ver la, isim. Hanginiz öldürdü?
Abi şimdi yani nasıl diyeyim? Mesela dedem pek sevmezdi rahmetliyi. Aramızda kalsın da yani. Ya öz dedem değil zaten kendisi. Ben bu adamı rüyamda gördüm ya. Sonra bir uyandım, benim yatağımda yatıyor adam ya. Bir anormallik var bu adamda diyorum. Elinde asa var adamın ya. Asalı adam mı kaldı arkadaş yani? Bir tuhaf bir durumlar var. Ha ben demiyorum ki bu öldürdü. Ama bence siz bunu bir düşünün. Ben söyleyeyim yani.
Sen ne pislik herifsin öyle.
Sebep?
İnsan dedesini satar mı?
Ha?
Nasıl?
Baba yarısı lan dede. Ayrıca o asa değil, asa.
Asa mı?
Evet, doğrusu asa onun.
Asa başka bir şey değil mi ya?
Asa bu.
Asa ne lan?
O başka, üç anlamı var onun.
Abi orada bir yanlışın olmasın? Ya asa...
Komiserim diyeceğim lan. Ya komiseri beğenmediysen ben sana başını gösteririm. Başkomiser.
Durun dedim. Yapmayın dedim. Ama dinlemiyorlar ki beni. Sonra işte boğuşmaya başladılar. Çekiştiriyorlar çantayı böyle iki taraftan, sonra işte adam oradan aşağıya düştü. Budur.
Ne çantası ya?
Ah, her şey var ya, her şey o çantanın yüzünden.
Nasıl bir çanta o? Sırt çantası mı? James Bond çanta mı? Nasıl?
Abiye, abiye.
Abiye ne ya?
Bond, bond. Ben bilmiyorum, ben ortada geldim.
Hep beraber mi attınız aşağıya? Ha? Hepsi var mıydı orada?
Kimsenin suçu yok. Tek başıma yaptım. Adam çantamı aldı. Aldım attım aşağı.
Lan nereye attın lan? Orada bile değil misin sen? Parlak bebe.
Kim demiş orada olmadığımı ya? Kim demiş? Senin şahidin mi var? Kim görmüş?
Yok, ha, yok, bir tek İsmail yoktu.
Var lan. Şahidim var. Deden söyledi.
O benim dedem değil ki. Mecnun'un dedesi o. Tamam. Daha da konuşmuyorum. Susma hakkımı kullanıyorum.
Kolunu indir.
Mesela böyle karşılıklı susarız biz ha.
Ya senin ağzından çıkanla kulağının duyduğunun bir olmadığının farkında değil misin sen ya amirim?
Ne diyor lan bu?
Hiç anlamıyorum ben bu çocuğu.
Çanta diyorum la çanta, çanta. Ahmet diyorum, Ahmet. Çanta, Ahmet.
Allah belasını versin o çantanın. Ne geldiyse başımıza o çanta yüzünden geldi ya.
Ne oldu lan?
Adamlar çantanın peşindeydi.
Kimler lan?
Mafyatik adamlar, Recai. Recai diye bir adam vardı mafyatik. O çantayı Ahmet'le benden ona getirmemizi istedi.
Allah Allah. E sonra?
Ahmet çantayı aldı.
Ne vardı lan çantada?
Bilmiyoruz ki vallahi. Açıp bak şifreli açamadık. Şimdi ne oldu? Biz miymişiz katil? Belli oldu mu sonuçlandı mı sonuçlar? Katil biz miyiz?
Ha, sonuçlandı sonuçlar. Sizden <laughs> olmaz, onu anladık biz ha. Anladın mı? Oğlum herif zaten Ankara'da öldürüldü ya lan.
He.
Ha.
E bizi niye getirdiniz buraya o zaman?
Bilgi almak için.
He.
Sen şimdi bu çantayı görsen tanır mısın?
Yok. Hani ben çok net çıkaramayabilirim ama arkadaşım var benim Yavuz, o çanta konusunda çok iyidir.
Yavuz. Bu tüp taktıran.
Televizyon çok seviyor. O çantada da iyidir. Yani asıl televizyon ama çantada da iyi.
Bu mu la çanta?
Ha bu. Bu.
Emin misin lan?
Eminim ya. Ben bir gördüğüm şeyi bir daha unutmam. Bu.
Güzel.
Hı?
Nasıl?
Konuşma.
Herkes kalıyor. Lan yürü! 10 dakika. Lan yürü! Ya bir dakikada kovuyor. Allah Allah! Arkadaş ne atarlı adammış ya.
Tamam ya bir sus ya.
Lan sen sus. Önüne bak. Bak! Lan önüne bak!
Allah!
Çekil lan oradan. Lan çekil oradan!
Tamam.
Lan yürü lan. Allah Allah.
Allah'ım yarabbim ya.
Sakin olun lan. Sakin olun işte.
Ne cins adamlar ya.
He. Oğlum bizim o çantayı bulmamız şart lan.
İçinde ne varmış ki?
Bilmiyorsun.
Adam çantayı İstanbul'da almış, Ankara'ya kaçırmış. Adamın Ahmet'i tanıdığı falan da yok ha. Çantanın peşindeymiş.
E tamam işte görgü şahitleri var. Kasklı biri öldürmüş.
Yok be oğlum. Onunla ilgisi yok. Yani o Hakan'dan haberdar biri. Onun kılığına girmiş, onun kaskını takmış falan yani.
Ne yapacağız?
Şu Cevdet'e söyleyin de lan. Kuryelikten sabıkası olan kim varsa onların hepsinin dosyasını bulsun. Özellikle adı Recai olanları. Onları bir araştırsın. Şu Ahmet'in çevresine de yeni baştan bir bakalım bakalım kim var. Pisliğe bulaşmış kim var?
Tamam. Hadi çık.
Hadi eyvallah abi.
Zeynep!
Behzat amca.
Hoppa! Nasılsın bakalım? Ha?
İyi.
İyi.
Selam.
Otursana.
Yok oturmayayım ben. Biz İstanbul'a gidiyoruz. Zeynep çok ısrar etti. Görmek istedi seni. Annemin de işi vardı, ben getirdim.
Saat kaçta gidiyorsunuz?
Bu akşam 10.45'te tren.
10.45'te mi gidiyorsunuz? Trenle mi gidiyorsunuz? Çok güzelmiş. Baban nasıl?
Onu ambulansla getirecekler. Babam biraz senden bahsetti bana. Babama bunu yapan adamları biliyor musun?
Ha, biliyorum.
Bizi koruyacağını söylemiştin. Keşke babamı da koruyabilseydi.
Benim o gece...
Başka bir yerdeymişsin, annem anlattı. Bulacak mısın o adamları?
Evet, bulacağım.
Sağ ol.
Sen de gelsene İstanbul'a.
Benim burada çok işim var be Zeynep.
Özleyeceğim seni.
Ben de seni çok özleyeceğim Zeynep.
Zeynep, hadi.
Annene iyi bak. Zeynep'e de.
Koy. Buradaki resimlere tek tek bakıp çantayı kimler almak istiyordu teşhis edeceksiniz.
Yuh! E biz tanımıyoruz. Tanımıyoruz ki hiç adamı.
Hiçbiriniz tanımıyor mu adamı?
Yo.
Biz hiçbir şey görmedik ki. İsmail'le Yavuz gördüler.
Abicim bunlar bak bak bitmez ya.
Bu sadece Recailere mi bakacağız burada?
Vallahi hepsine bakacaksın işte sırayla. Ya ablacığım cillop gibi laptopum var. Şunları dijital ortama aktarsaydık bir tıkla baksaydık ya.
Oğlum ablacımla ablacımla konuşup durma da. Aç o dosyayı, o resimlere bak. İçindekini bul, tamam mı? Yoksa kafanı koyarım oraya. Bak!
Tamam tamam bakıyoruz, vallahi bakıyoruz.
Bak. Sen ne bakıyorsun lan bana?
Ne mi? Ben mi?
Ne kesiyorsun beni öyle ince ince?
Niye keseyim ya? Ya sen niye taktın komutanım geldiğimden beri? Ben bak niye bak Allah aşkına niçin?
Lan sus! Niye takayım lan ben sana? İbiş!
Yo yo.
İbiş mi? İbiş diye küfür mü kaldı Allah aşkına?
Lan sus be!
Oğlum sus.
Aman ya of.
Devrem ya. Devrem ya. Bunlar Recai'yi ararken acaba bir işimiz gücümüz kalmadıysa, bittiyse ben oğlanı alıp biraz gezeyim ya.
Nereye gezeceksin?
Ankara'ya gelmişken ne bileyim Gençlik Parkı, Kuğulu,
Yok. Olmaz. O herif o resmi bulacak, ondan sonra gezersiniz. Bak zaten burada yaşlı amca uyuyor. Yaşlı amca uyuyor, saygısızlık yapma.
Aa! Buldun mu lan?
Yok ya, eski bir arkadaş. Ya öyle bir geçiyor ki zaman.
Amirim, İstanbul'dan gelenlerin teşhis ettiği Recai Keskin'in Ankara'da bir kardeşi var.
Adı neymiş be?
Fırat Keskin.
Ne iş yapıyormuş?
Ona daha bakmadım amirim, şimdi resmini çıkartıyordum.
İyi, sen ne iş yaptığına bir bak bakalım.
Amirim, bu.
O kim lan?
Hani siz bana imza gününün kayıtlarını izleyin demiştiniz ya.
Ha.
İşte bu adam da orada. Ahmet'ten imza alıyor, bir şeyler konuşuyorlar. Sonra Ahmet apar topar kalkıp gidiyor.
Nerede lan?
Göstereyim amirim, bilgisayarda.
Hangisi lan, şu tip mi?
Evet evet.
Bu da işte. Kesin katil bu herif.
Hakan değil ya.
Yok yok değil. Eda sen şu adamın bir adresine bak bakalım. Eğer adresi yoksa hayal et sen bul la adamı.
Tamam abi.
Tamam.
Ne yaptın? Bulabildin mi bir şey?
Adam oturduğu yerden ikametini aldırmış. Başka bir adreste gözükmüyor.
He. Son adresi neymiş ona bir baksana.
Dur bir dakika, yazıp veriyorum.
Ben şuna bakayım.
Burada mı lan adam?
Burada abi. Nerede lan? İşte şurası ya.
Hadi lan yürü.
Gel buraya. Akbaba gel.
Aşağısı tamam. Yat yere. Yat lan yere. Yat yere!
İndi lan Orzu. Lan bir daha benden habersiz böyle bir şey yaparsan senin ağzını yüzünü... Anladın mı lan? Ha? Gel kendine. Ha? Aferin lan aferin. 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 Aferin.
Ne varmış abi?
Bunun için mi lan?
O ne abi?
CD.
Belki içinde önemli bir şey falan vardır ya.
Cevdet bak bakalım lan şuna.
Emredersiniz amirim.
Bu ne lan?
Ne yapıyor la bu herif?
Bu bildiğin oryantal oynuyor ya. Kıvırıyor lan.
Kaşık havasına da benziyor ya lan. Bak. Abin için imzalatmışsın kitabı, Recai. Kitap okumayı sever miydi lan?
CD'deki görüntüler başkasının eline geçmesin diye öldürdüm.
Ben onu sormuyorum lan sana. Nasıl öldürdün diyorum bak.
Öldürdüm işte. Ne yapacağınız?
La anlat işte nasıl öldürdün? Sanki biz de durmadan Fırat Ahmet'i nasıl öldürdü diye düşünüyoruz. Bir nedeni var ki soruyoruz. Yoksa <laughs> değilsin söyle.
Tamam lan tamam, bir sus oğlum bir sus. Sen konuşmayı sevmiyorsun değil mi lan?
Sevmem.
Ha, ben de sevmem. Saat kaç lan?
10-12 amirim.
Güzel, güzel. Çabuk anlat, çabuk. Nasıl öldürdün lan?
İstanbul'da abimin eline geçmesi gereken çantayı alıp Ankara'ya kaçmış. Abim de bana haber verdi. Ankara'ya geldiğini öğrenmişler. Zaten adı sanı bilindik biriymiş. Ben de şu şeyi öğrendim. Toplantı mı, konferans mı her neyse işte onu. Maymunlarla ilgili bir şey anlattı bu.
Oğlum bak ben sana onu sormuyorum lan. Neden diye sormuyorum ben sana. Nasıl öldürdün diyorum, nasıl?
Boğarak.
Ha.
Konferans gibi bir şey verdi bu. Kitapları da orada imzalattım. Abim için de bir kitap imzalatacağım.
Tabii. İsim nedir?
Recai yazın yeter. İstanbul'dan hatırlarsınız. Size çok selam söyledi. Sonra da takip ettim. Evine gitti, çantada yanındaydı. Bu Ahmet'i önceden araştırmıştım ben. Kavgalı olduğu biri varmış. Anarşik bir eleman. Motorcu dediler bana. Ben de hem tanımasınlar hem de suç bu anarşinin üstüne kalsın diye motorcu kaskı giydim. Sonra eve girdim. Herifi öldürdüm. Yatak odasına geçtim. Çantayı aldım. Ondan sonra evden çıktım.
İyi tamam da anarşik Hakan motorcu değildi ki.
Neciymiş?
Bisikletçi. Eğer sen bisiklet kaskı taksaydın tamamdı da sen takmamışsın ki.
Sen kapıyı niye kırdın lan? Arkada görgü şahidi bırakmak için mi?
Ha, o yüzden sesli öldürdüm.
Kolunu indir.
Gecelerin ardından Hep aynı yere dönerken ıslak sokaklar boyu düşündüm.
Kızım dikkat, dikkat, dikkat.
Solmuş insanların yüzünden gülümseme beklerken tren yolları boyu düşündüm.
Kızım geç sen böyle.
Sanki yıllardır uzaktayım ben. Özlemlerim hep sessiz derinden, ama yalanlar görürüm hala buradan bakınca şu sonsuz dünyaya. Olsun demek de zor artık. Çocuk düşlerimiz yok artık. Olsun demek de zor artık. Çocuk düşlerimiz yok artık.
Gelmeyeceksin sandım.
Geldim işte.
Hiç gelmeyeceksin sandım.
Geldim ama.
Buraya kadarmış. Kendine iyi bak.
Erken ölümlerin ardından yere dönerken
Sen kendine iyi bakmazsın. Söyle savcı hanıma iyi baksın. Çok iyi bakın.
ıslak sokaklar boyu düşündüm. Borcum varmış gibi kendimden gülümseme beklerken tren yolları boyu düşündüm.
Ankara'ya geldiğinde ararsın değil mi?
Sanki yıllardır uzaktayım ben.
Gitmem lazım. Ben seni hep sevdim.
Özlemlerim hep sessiz derinden, ama yalanlar görürüm hala buradan bakınca şu sonsuz dünyaya.
Ben seni hep sevdim.
Olsun Demek de zor artık. Çocuk düşlerimiz yok artık. Olsun demek de zor artık. Çocuk düşlerimiz yok artık. Olsun demek de zor artık. Çocuk düşlerimiz yok artık.
Sen burada olduğumu nereden bildin?
Bahar söyledi.
O zaman gelseydin ya yanımıza.
Senin için gelmedim. Rahat rahat görüşün diye. Sonrasında yanında olmak için geldim.
Sen bizi mi izliyordun?
Hesap sormak için değil. Kaygılandığım için. Önceki gün de öyle. Aşk de, ilişki de ne fark eder? Amacım sana hesap sormak değil Behzat. Belki kendimi ifade edemedim. Ben senin için korktum. Neler yaşadığını, neler düşündüğünü az çok biliyorum Behzat. Kestirebiliyorum. Senin düşündüğün gibi Bahar'ı kıskandığım için gelmedim buraya. Yanında olduğumu bil diye geldim Behzat.
Ben öyle bir şey düşünmedim zaten.
Ne yapacağım?
Memduh Başkan'la Ercüment'i bulacağım.
Birkaç günlüğüne bir yerlere gidelim mi?
Olur. Nereye gidelim?
Bilmem. Biraz yalnız kalabileceğimiz bir yere gidelim.
E tamam, Şule'yi evden kovalım.
Yok canım, kızın rahatını bozma şimdi.
Evet tamam.
Kızılca ama.
Kızılcık
Hı.
E hamama da gireriz.
Olur. Keselemem ama.
Olur. Ben keselerim. Ya sırtında şu kadarcık bir bölgeyi keseleyebiliyor musun?
Hı.
Nasıl keseleyebiliyor? Ben keseleyemiyorum.
Ben keselerim. Neden keselemeyeyim?
Bir göster bakayım. E peki ötekisiyle şey yapabiliyor. Hayda.
Ya.
Bizim Tosun Paşa'nın şurada kalıyor eli ha. Ben keselerim ama.
Tamam.
Gözlerim umutlardan.